Selam millet. Çeşme vloguna hoş geldiniz. Geçen vlogda birazcık baydım ama bu sefer size söz veriyorum. Çok çarşı kayıtları olmayacak. Şimdiden iyi seyirler. Çarşıda ve villada görüşürüz. Lan oğlum düşüyordum lan. O manyak bir şey ya. Çok güzel ya. Acayip bir şey bu arada ya. Bence gittikçe güzelleşiyor buralar ya. Çok hoş. Güzel ya, çok güzel, çok hoş. <laughs> Anneme bak, sigara içiyor ya.
Aç lan kapıyı.
Geldim bro. Vay. Bence güzel. Çok hoş.
Ama bura komple mi bizim? Evet. Oh my god.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı, gene başladı. Gene başladı.
Bir gelsen tamam, gelme istemem. Ben niye bu şarkıya taktım ya? Güzel güzel. Evet, burada cızbız. Tam benlik iş ya. <laughs> Kurutmalık kurumuş. Ben çok beğendim anne. Acayip güzel. Yeni evimize hoş geldik. Herkese nasip etsin. <laughs> Helin beğendi gibi. <laughs> Helin, bir tane şey alalım. Mingofollar şeyi. Yo, flamingo şeyi ya. Mingofollar ne alaka? Mingofolla şeyi alalım.
Nasip de varsa.
Mikrofonu mu? Onu getirdin. Abo. Sibel Can ya. Bir de bahçemiz de var. Mükemmel ya. Abi mükemmel ya.
Ne diyorsun?
Abi mükemmel bir şey ya.
Değil mi?
Yemin ediyorum.
Sanki akvaryumun içindesin.
Ev turu yapacağım ama bizimkilere bir bakalım, onlar yukarı çıktılar nedense.
Hoş geldiniz.
Vay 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 vay, merhabalar. Nasılsınız?
Merhabalar. İyi, sen de.
Şöyle. <laughs> Çok güzel lan.
Burası bizim. Ve havuza bakıyor.
Harbiden mi?
Evet.
Oğlum ben buradan atlarım havuza.
Aynen kanka, aynen.
Vay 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 vay. Oo, komşu da var. Komşunun komşusu da var.
Fazla eğilme.
Şaka mı yapıyorsun ya? Çek beni çek. Eşek.
Evet arkadaşlar. Hello. Ay çok uyum. Hadi poz ver.
Oğlum dik tutma, dik tutma ya.
Tamam, poz ver.
<laughs>
Bak. Burada ortak alan var.
Beyler. Işık yakılı bu yakılıymış. Kombin nasıl beyler? Yakıyoruz ya. <laughs>
Ne yapıyorsun? Ben burada kıyafet şey yapıyorum.
Bana ne? Bana ne?
Ne bana ne?
Oo, burayı nasıl sabitleyeceğiz? Buralar tekrardan hoş geldiniz. Çeşme vloguna. Tabii gene konuşamıyorum. Şimdi ani bir kararla şeye gideceğiz. Neydi onun adı? Yemek yemeye gideceğiz. Ayıptır söylemesi. Şimdiden tekrar iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Abi gözlüğümü takayım.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta.
Ben gene hala bu kamera işini çözemiyorum ya. İyi seyirler.
Yummy waffle mıydı? Yo, waffle değildi. Neydi o?
<laughs> Şu lafı söyle artık.
Hayır. Bu şey.
Ben yakışık. Şu lafı söyle.
Allah bilmiyorum, benim 50 saat boyunca şey yaptım.
Yummy dondurma.
Yummy yummy. Beyler yemeği yedik. Elo afiyet olsun.
Yamu muymuş ya?
Yamu mu? Evet.
Yamu mu?
Ben de yamu mu diyordum sonrakiler ona.
Yamu mu?
Tamam. Dediğim gibi yemeği yedik. Şimdi çarşıya geçme zamanı.
Kötü bir haberim var.
Çok uzun tutmayacağım.
Kötü bir haberim var.
Vallahi.
Alaçatı'daymış bu Yamumu.
Tam, aha, tam işte Atiler de oraya gitti.
Burada yok.
Tam çok iyi biliyorsun. Çarşıyı gezelim.
Aa bak Urla Sanat Sokağı.
Çok bir şey koymam tahminim.
Bak Urla Sanat Sokağı.
Sen dövme istiyor musun?
Yok yok yok, bye bye.
Yapmayacak mısın? Manifest yaz. Manifest yaz.
Yok, hayır.
Oğlum koskocaman manifest.
No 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 no.
Dövme baktık da ne bileyim ya.
Manifest, manifest, manifest.
Bir de geçici yaptıracağım için boş muhabbet. Değil mi boş?
Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Sen gene sigara mı içiyorsun? <laughs> Şuna sigarayı bıraktırın ya.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bize keşke.
Tanımıyorum. Tanımıyorum, ben tuvalete gideceğim.
Ya tamam tamam, buraya gel.
Tuvalete yerleşeceğim.
Gel gel, sen öleceğim, sen öleceğim, tamam. Çat kapı gelirim aklına. <laughs>
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Korneti büyütmüşler.
Bir küçük ziyafet. Afiyet olsun. <laughs>
Cheers. Getirsene beni de alsana. Cheers.
Engelli ya vallahi.
Yeter. Yeter. Kurban olayım.
Selam millet. Of ama var ya fena yoruldum ha. Bak ya işi gücü yok bak. Evi döndürdüm resmen, evi döndürdüm. Yaptığı işe bak ya. Vallahi <laughs> bak ya.
Oğlum yarın sabah hazırlık.
Kalpsiz. Yarın sabah hazırlık.
Seni atarım bak.
Beyler. Abi ya.
Yapma. Ay klorlu klorlu.
Oğlum sus şimdi. <laughs> Ya fotoğraf çekeceğim ya.
Ama ben fotoğraf çekeceğim, yapma bana.
Beyler. Böyleyiz, yorulduk. Çarşıyı çok çekmedim. Birinci günümüz çünkü daha kaç? 2, 3, 4 gün, 4 günümüz var daha. Güzel, çok hoş yani. Güzel şeyler olacak, güzel şeyler çekeceğiz bakın. Topumuz var. Top çok güzel bu arada. Top acayip iyi. Lan ay terlik gidiyor.
Allah bir düşeydi var ya.
Ne olacak oğlum, gireriz ya.
Ha klorlu klorlu.
Evet beyler. O zaman Allah. Görüşürüz. Tahminim bir iki güzel bir şey olan olursa şimdi çekerim.
Eğer olmazsa yarın haberleşiriz. Böyle karışık bir şey oldu yani bu vlog. Ama çok da kısa olacağını düşünmüyorum yani. Sizi seviyorum. <laughs> Şuna bak. Çok güzel ya. Huzur ya bro. <laughs> O zaman iyi geceler millet. Birinci gün biter. O zaman iyi geceler millet. Aa. Anam olmaz ki.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Günaydın millet, ikinci güne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yaparız? Çok bir bilgim yok ama şöyle bir özet geçeyim. Kahvaltı yapacaktım. Yok, kahvaltı değil, spor yapacaktım. Spor yapmadan önce bir baktım bizimkiler kahvaltıyı hazırlamış bile. O yüzden yapamadık. Tahminim başka bir zaman yaparız ya da yarın yaparız bilmiyorum ama bir de birazcık geç kalktım. Dövmeyi yaptığım gün da fotoğrafını koyarım. Dövmeyi yaptığım gün bayağı bir sırtım ağrımıştı. Onun yüzünden birazcık dinlendim. Yani çoğu yerim ağrıyor birazcık daha pozum bozum ama görüşeceğiz bakalım. Yavaş yavaş aşağıya inelim. Sizden havuzla ilgili videolar falan atarım. Belki Instagram'a, belki bir yere. Görüşürüz. Bye. Oo, bayağı yoruldum. Havuza girdim. Spor yapmaya gerek yoktur diye. Şimdi bir üstümüzü değiştirelim, tekrar girelim böyle akşam sakinliğiyle. Çok yapacak bir şey yok yani. Dışarıya çıkıyorsun, Çeşme'nin mesela nedir onun adı, çarşısı çok kalabalık değil. Genellikle insanların yüzüne bakarsınız zaten çok mutlu değil yani. Olsun, fayda şey olmuyor yani. Çok eğlenceli olmuyor. Şimdi bir üstümüzü değiştireceğiz. Tabii şey alırsak yanımıza. Söyleyeceğimi unutuyorum artık ya. Bir üstümüzü değiştirelim. Evet, tekrardan kamerayı açacağım. Takım çok da iyi mi? Değil. Şöyle bir tane şort var, bununla girdim bugünlük. Yarın da bir tane daha değişikle gireceğim yarın. Öyle. Hadi üstümüzü bir değiştirelim. İncecik beli, sapsarı saçı. Su getir desem getirmez. Öyle TikTok çekeyim dedim de aman. Sonradan dedim ki salla gitsin. Böyle.
Yüzüyorsun.
Ay, ay tatlım teşekkür.
Ay oğlum var ya, harika atladın. Bu nasıl atlayış öyle?
Orada değilim ben.
Eşi benzeri olmayan. Çekiyor mu bizi?
Ay çekiyor tatlım.
Vay ananı avradını.
Age of Fight is to fight. Kötü ya. Atlanmaz. Hadi ben kaçıyorum. Anne.
Bu nedir be kardeşim?
Böcek. <laughs> Böcek dedim. Attı beni be. Dur ya, havlumu getireyim ben. Benim sapsarı saçı. Ben hala havuzdan çıkamadım ya. Bak o kadar enerjim olmasına rağmen sizin için bir tane TikTok videosu çekeceğim. Onda bir tane şimdi Instagram'a atacağım. Siz tahminim bugün ne? Salı mı? Salıysa eğer şimdi bugün göreceğiz. Oh be! Toplar çok güzel de diken batıyor sürekli buradaki ağaçlardan. O yüzden şey oluyor. Diken battığı için sönüyor ya. Oy! Hadi hadi paslaşacağız. Çok güzel attım lan bu arada. Lan oğlum ben basketbolcu olduğum halde çok güzel oynuyormuşum diyormuşum. Bok gibi oynuyorum. Hadi. Bak. <laughs> Neyse izleyiciler görmüyor bak. Çok güzelmiş lan böyle. Hep sana böyle nah çekeceğim. Hayır nah çekmedim yani. Şöyle duruyorum. Ay, aa. Beni vücuduna hapset. Hadi ya. Bir iki oyun oynayalım dedik.
Bana atmayacağına söz verirsen atacağım.
Paslaşacağız oğlum şuradan şuraya. At hadi. Allah'ım yarabbim. Böyle böyle. Hadi. Oğlum alt üstü atacaksın. <laughs> Hadi hadi çık çık. Daha fotoğraf fotoğraf video. Ya hayır oğlum, onun yerine koydum ben. Çalışıyorum işte ya. Sizler için. Hadi at artık. Bekliyor orada ya. Öyle yani sizler. Helin güneş batıyor ne olur ya. Çık çık.
Gün sonra. Hadi çık, hadi çık, top orada kalsın, çık. Çekeceğiz.
Çeşme'de, şeyde.
Aynen, evet. Öyle. <laughs> Neyse.
Senin kafanı
Çarşıda görüşürüz. Salak ya. Evet, buralar bayağı bir yorucu değil ya. Çok da yorulmadık aynen. Havuzda biraz bayağı şey yaptım ben. En son galiba onu çektim. Ki öyle hatırlıyorum aynen. Ondan sonra bayağı çektim. Çektim değil ya, bayağı yüzdüm. Konuşmayı unutuyorum, kusura bakmayın. Onunla, o birazcık sırtımı falan ağrıttı. Ama şu an iyiyim. Spor yaptırdı bayağı. Yemek hazırmış. Ona geldik, sonra Alaçatı'ya gidiyoruz.
Ben de özledim valla.
<laughs>
Acıktık acıktık abi acıktık.
Acıkmışız. Afiyet olsun. Evet beyler. Hazırız. Sizce nereye gidiyoruz? Alaçatı çarşıya. Hazır mıyız? Ben hazırım, sizi bilmiyorum. Ama 10 numarayız ya. Yaptığım en iyi kombi. Çarşıda görüşürüz. Bah! Al başlangıcı sen yap.
Ne yapayım?
Sen konuş.
Ne diyeyim?
Selam hanımlar de. Yo yo yo, hanım beyefendiler ve hanımlar.
Hanım.
<laughs> Nasıl oğlum?
Başlamış mı? Oo.
<laughs> O'yu ama dişi mi yoksa?
Yakın, çok yakın.
Ey insanoğlu.
<laughs>
Merhaba herkese.
Neredeyiz? Dayı.
Alaçatı.
Evet, dağda dağda.
Dağda mı?
Ay bilmiyorum bunu.
Yok.
Dağda.
Neredeyiz? Anasındayız. Dağda, dağdayız.
Alaçatı'dayız. Çarşıda. Bizimkiler de var. Öyle geziyoruz işte. Tam diyecek bir şey yok artık.
Başlangıç daha bu.
Ne başlangıç. Bir de bitişi çekeceğiz böyle. Bitmişim ben böyle.
Her şeye rağmen, kalabalığa rağmen evet.
<laughs> Hadi görüşürüz. Böyle bir mekan.
Hello.
Çok gerekliydi.
Kalbim kırıldı.
Bana ne amına koyayım?
Kalbine sıçayım.
Yüreği can kuşu.
Tam yeter. Bence güzel oldu. Az önce konuşamadım. Nedense anlamadım ben de neden konuşamadığımı.
Çok yakın tutuyorsun. He.
Biliyorum hep böyle oluyor.
Şeyin oraya gittik. At abiyle Ebu'nun girdiği gözlükçünün oraya girdik. Çok güzeldi. Ben çok bayağı beğendim. Oradaki abiler de çok yardımcı oldu. Onların adına teşekkür ederim. Şimdi bir iki şeyler, kıyafetlere bakıyorum. İyi seyirler. Herkesin pili bitti. <laughs> Vallahi ya.
Ben demiştim.
Ben ikimiz demiştik.
Hı-hı.
Sonunda pilimiz bitecek diye. Yiyor ya, başka hiçbir şey yapmıyor. Günaydın millet. Üçüncü günden selamlar mı diyelim? Ne? Üçüncü güne hoş geldiniz. Biraz yorgunum. Hemen çok sıkmadan size bazı sürprizlerim var. Birazdan spor yapabiliriz. Ama ondan önce bir havuza girerim. Ama tahminim öyle olacak. Buraya kadar sıkılmayarak izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi havuzdan sonra spor yaparım tahminim. Ama bugün en güzel şeylerden biri sürpriz bir konuğumuz geliyor ve evin vlogunu çekeceğim. Size göstereceğim. O zaman giyinelim. Sonra havuzda görüşürüz. Evet beyler, hazırız. Havuzdan sonra sporda görüşürüz. Selam millet. Birazcık havuza girdik. Yüzdük müzdük şeyler yaptık. Şimdi spor yapacağım. Yapmadan önce birazcık bir şeyler yiyeceğim. Yani enerji olsun. Şurada. Ama Helin'le birazcık tartıştığımız için ona bir sürprizim var.
Hani bira? Vlog mu çekiyor? Hani şeyi?
<laughs> Al.
Ya kaçtı ya.
Alırsın sen. <laughs>
Ya Cem ya.
Ne oldu? <laughs>
Aldım.
Hayır. Hadi hadi patlasın da burada gülelim ne olur.
Ne oldu bak bak. Bak bak.
Tam bir pislik. Neyse küçük bir intikam aldık. Şaka yapıyorum bana bir şey diyor. Onu yapıyorum bana bir şey diyor.
Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum? Elbise nerede aldım sana ne?
Bardağımı viskiyle doldurdum. Doldurdum. Anasını satayım. Bunu şey yapabilirsek. Evet şimdi birazcık yiyecek bir şeyler hazırlayalım bakalım. Ekmek nerede? Dur ondan önce bir 05 alayım. Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm wow. Kafayı yedik.
Oo. Yani spordan önce bunu yapmam ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum ama gömelim birazcık ya, acıktım. Hem birazcık video da izleriz. Çok mu gelir bu ya? Neyse şöyle şu kadarcık bir ekmek koparayım. Bence biz direkt yukarı çıkalım. Ekmeği şöyle koyayım. Çatal kaşık mı? Çatal. Evet, ben sizi nasıl taşıyacağım? Yemeğimiz bu. Gidiyoruz. Evet millet, hazırız. Şimdi bir şeyler izleme vakti. Hava mama böyle. Ben böyleyim. Saçım dağınık mı? Yok, iyi. Islak birazcık. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Cem diye bir çocuk var. Sürekli vlog vlog atıyor saçma sapan. İzliyorum, hiç sarmıyor. O zaman ben bir şeyler izleyeyim. Sporda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sanki elveda ediyoruz anasını satayım size ya.
Okey. Şunu da bir alalım.
Beyler afiyet olsun da bu neden böyle oluyor ya? Bunu bilenler bir yazsın.
Yormuyor musun?
Bu neden oluyor böyle? Kafayı yiyeceğim ya.
O kadar mesela.
Aa, diğeri batmış anasını satayım. İğrenç. Afiyet olsun da ben kilo aldım burada ya. Neyse. Kışın zaten kapanış yaparız. Bayağı çalışırız yani. Şimdi ne yapıyoruz? Ev vlogunu çekiyoruz. Size bir evi göstereyim. Ama ondan önce şunu bir serin serin içeyim ya.
Çok şükür yarabbim.
Hadi eve geçelim. <coughs> Ama dur şu havluyu çıkartalım. Evet beyler. Burası böyle. Burada kapıyı açtık mı direkt evimiz bizi karşılıyor. Evin bir bahçesi böyle. Burayı hiç kullanmadık daha. Burada da böyle bir yer var. Aşağıdan başlayalım. Bu şekilde buraya çıkıyor. Aynen böyle. 3 katlı evimiz. Buradan en alt kata çıkıyor. Burada oturup yemek yiyebiliyoruz. Burada giriş. Evin girişi. Bizi böyle bir mekan karşılıyor. Kapımız mavi. Hoş bir kapı. Buradan ışıklarımızı açabiliyoruz. Bir tanesi şurada bir ışık var. Mutfağın orasını yakıyor. Bu da burayı yakıyor. Diğer ışıklar da havuzla bahçenin çevresindeki ışıklar. Burada böyle bir masamız var. Televizyonumuz var. Komşularımıza ve bahçemize aynı anda çok güzel bir manzaraya bakan bir balkon. Burada güzel bir mutfağımız karşılıyor bizi.
Böyle markayı göstermeden diyeyim. Aynen, hiçbir markayı göstermiyoruz şu anda. <laughs> Burada güzel bir merdivenimiz var. Burası üst katımız. Işığı yakalım. Ablamla benim kaldığım oda. Burada hoş bir tuvaletimiz var. Evin içinde 4 tane tuvaletimiz var. Balkonumuz var. Bu şekilde. Burada kullanmadığımız bir oda var. Sadece bunu kullanmışız galiba. Hiç bilmiyorum. Burada annemlerin kaldığı oda var. Bu şekilde. Bu tepe lambaları yanıyor bu arada. Burada da bir tane tuvaletimiz var. Neyse hadi en aşağı kata çıkalım. Gemiyi bir alalım. Allah. Nasıl taşıdığımı hiç sorgulamayın. Allah'ım sen büyüksün. Bir saniye. Şu şekilde taşıyorum. Bu en aşağı kat. Buradan direkt havuza çıkıyor. Burada nedense şu kablosunu geri içine sokamadığım bir süpürge var. Deli oldum, ben de buraya attım. Şişelerle birlikte birazcık sinirle attım. Burada güzel bir tuvaletimiz var bir tane daha. Ev vlogu bu kadar. Birazcık eriteyim. Sonrasında spor yapacağım. O zaman tekrar görüşürüz. Buraya kadar izlediyseniz hiç bence çıkmayın. Sıkılmayın. Size tavsiyemiz çünkü sürpriz bir konuğumuz geliyor. Spoiler olarak kendisi kuzenim. Geldim, onunla birlikte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet beyler. Spor bitti. Ben de bittim birazcık ya. Bayağı iyi oldu bugün. İyi geçti ama hak etti ya. Ha, güzel güzel. Güzel olduk. Sürpriz konuğumuz geldi. Çok mutlu oldum. Kendisinin bana çok emeği var. Siz tanımıyorsunuz ama ben onu çok seviyorum. O geldiği için de çok mutluyum. Birazdan onun yanına gideriz. Onu da çekerim. Onu da görürsünüz. Ben bir şimdi üstümü değiştireyim. Aşağıda görüşmek üzere. Tahminim tekrar havuza girerim, bir şey yaparım ya da yemek yeriz. <laughs> Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Beyler bir sürü şey oldu. Yani en son ne zaman video çektim bilmiyorum ama çekmediysem şöyle bir şey oldu. Konuğumla birlikte havuzda yüzdük.
Hadi gir.
Bu da benim fotoğrafımı çekecek. Pislik.
Çok yakın tutuyorsun.
Biliyorum ya.
Niye öyle tutuyorsun aşkım?
Havuzdayız, öyle takılıyoruz yani. Abinle doğru düzgün konuş. Günün sonuna geldik. Havuzlara girdik. Misafirimiz geldi. Onu size söylemedim. Karşınızda İlayda.
Sürpriz.
<laughs> Havuza girmiş bir İlayda ama.
Evet, parfümlerim bozuldu abi.
<laughs> Dediğim gibi başta siz onu tanımıyorsunuz. Bana emeği çok dokunan en çok sevdiğim ablalarımdan biri.
Ya.
Onun emeği bana çok. O yüzden ona bugün yüzmeyi öğrettim gibi bir şey oldu. Daha çok batırdım, çıkardım, bir şeyler yaptım.
Çok iyi mücadele ettik. Yarın sabah devamı gelecek.
<laughs> İnşallah. Yarın yüzmeyi öğrenmeyeceğiz. Yüzmeyi öğreteceğim. Direkt böyle kasıtla yani. <laughs> Konuşamadım ama konuşmadım. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
<laughs>
Çok yakın tutuyorsun.
Günaydın millet. Bugün sonuncu gün. Çıkıyoruz. Tabii halimden de görüyorsunuzdur. Ben daha yeni kalktım. Sırtım ağrıyor birazcık. Vücudum birazcık yorgun. Uykum var bir de, biraz daha dinlenmek istiyorum. Ama apar topar çıkıyoruz. İyi gelişme olursa çekeriz.